Aa, bu kızlar odasını ne yapmış böyle ya? Neredesiniz kızlar? Toplayalım. Neredesiniz? Kızlar? Aa, ne yaptınız siz? Niye bıyık yaptınız siz? Prensessiniz. Kızlar erkek olmuşsunuz. Durun, ne yapalım biliyor musunuz? Hemen sizi tıraş etmemiz lazım. Tamam mı? Tıraş edelim sizi. Ne ya? Aa, babanın tıraş köpüğü.
Biz bunu, biz bunu beraber yaptık.
Siz kendinizi mi tıraş et? Siz kendinizi tıraş mı edecektiniz yoksa?
Evet.
Durun, bekleyin. Hemen tıraş bıçağı alıp geliyorum, tamam mı? Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Nereye bakıyorsun BEYLEM? Bıyıklı BEYLEM. Nereye bakıyorsunuz? Bıyıklılar. Hadi getir bakalım tıraş köpüğünü. İlk önce kimi tıraş edelim?
Ben, ben, ben.
O zaman ikinizi de yapalım. Elinizi açın bakalım şöyle. Heh. Sallayalım bir tane. Ay, köpükler sıçradı. Aç elini. Ada sen de aç elini. Bir tanesi yeterdi. Heh.
İki.
Şimdi bu köpüğü yüzünüze sürelim. Evet, getir bakalım. Getir. Heh. <laughs> Komik mi? Getir bakalım. Ay, ay. Her yere bulaşıyor. Şimdi sizi nasıl tıraş edeceğim biliyor musunuz? Büyük bıçakla, büyük. Komik mi oluyor? Getir bakalım. Ay, şurayı da getir. Heh, tamam, getir. <laughs> Adacığım, sıra sende. Gel bakalım. Baba görmesin tıraş köpüğüyle oynadığınızı. Ay, ne güzel sürüldü Ada. Getir bıyıklarını da getir. O bıyıkları da tıraş etmemiz lazım. Getir. Heh. Bakayım. Bakayım size. <laughs> Çok güzel oldunuz. Hadi nerede benim bıçağım? Ne oldu eline? Köpük mü oldu? Getir bakalım. Şöyle yanağını dön, Ada görsün. Adayı mı? Tamam alayım. Gel buraya, korkmayın, bu yumuşak bıçak. Tamam ablası gel. Hop. <laughs> Gülme keserim yanlışlıkla bak. Heh, ne güzel, ne güzel tıraş oluyorsun BEYLEM öyle. Ay. Aa! Şurayı silelim.